Evet, şimdi fuara gitmeden önce tüfeğimizi almıştık ama henüz bir deneme, test etme ya da açma şansımız olmamıştı. Şöyle ne kobra kafası alev gizleyen, yine o takıldığında el atmak için kullanılan vida, somun veyahut da e, M on altı tutacağı. Şurada nişangahlar, Aslan Silah Bez, Castello'nun M P S M P altı Ultra modeli. Şöyle kitapçığı, alyan anahtarı, diğer nişangahlar. Şu parçayı söktüğümüzde şu iki parçayı oraya takmak suretiyle kullanabiliriz arkadaşlar. Yine ayarlı bir yanaklık. Şuradan ayarlı bir dipçik. Yine spor e, dipçik taban, Elgon'da e, şarjör tabanları mevcut. Fuarda biraz yorulduk. Kusura bakmayın, sesimiz falan değişti. Şimdi dört gün boyunca koşturduk, çekimler yaptık. Daha bunu inceleme fırsatımız olmadı. İnşallah yarın inceleyip en kısa zamanda da kullanacağız. Yine şu altta el tutma magnetimiz var. Bu daha sağlam bir kavramayı sağlıyor. Dipçik altında ve üstünde Picatinny rayları mevcut. Tüm parçaları gold desenli. Evet, bu da böyle bir model. Her şeyini koymuşlar. Gözlük, kulaklık. Bir adet araç kokusu da dahil arkadaşlar. Kutu içeriği bu şekilde. Yağına kadar var.